Saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bizlerle birlikte P C Building Simulator oynuyoruz. Umarım şarkısı tevfik dediği çok tatlı bir şarkısı var çünkü. Hadi bakalım. Başlayalım. Ben gerçi bayağı ileri gittim ama bunun da videosu çekeyim dedim kardeşim. Yani güzel. Sizinle beraber P C toplayalım dedim. Evet, gördüğünüz gibi burada benim kendi P C'm var. Şurada benim, e, kişisel P C'm var. P C'min, e, kas ma-, markasını şöyle size göstereyim. Gigabyte'ın e, F iki M, F üç, e, delete, melet bir şeyler bir şeyler. Aa, yapma o bir. F iki ile açıyoruz galiba. BIOS, BIOS'u açacağım. Size de bilgisayar, bilgisayarımın şeyini göster. Neyse bu şeyi göstermeyeceğim. Benim kendi sistemim gibi topladım bunu da. E, delete, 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 delete. Hay amına. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi burada, eee, bu bin seksen Ti'lik bir kasa. Gördüğünüz gibi bin seksen Ti, e, otuz iki gigabayt ya da altmış dört gigabayt RAM'i de olabilir. Şöyle görebilirsiniz. Amına koyduğumun O B S'i, amını siktiğimin O B S'i, amına koyduğumun O B S'i, amını siktiğimin iliyorum webcam'in amına koyacağım böyle. Aha! Hayırdır, ne oldu? Niye, niye gitti bu bağlantı şimdi? Ha? Açık amına koyduğumun ilk webcam'i, ha? Niye gitti amına koyduğumun muhabbeti, ha? Göt. Göt herif ya. İşte YouTuber olmak istiyorsanız bunlar katlanacaksınız. Mesela amına koyduğumun telefonu ya da başkası da olabilir, başkaları da olabilir. Bunlar size çileden çıkartabilir. Yani Iriun webcam'den bahsediyorum. Orospu çocuğunun birisi. Şöyle kapatıyoruz. Bir gün webcam'siz devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada, e, bir tane daha sistemimiz var. Bu sistemde ne var bilmiyorum. Gigabyte bin seksen Ti var. Bunda, bunda ne var? Bunda, bunda bin elli var. At-, bin altmış mi ne bin elli amına koyayım. Evet, bunu açıyoruz. M S I. Bu bü-, bütün top, bütün kasaları toplayacağız zaten. Bir tane kasa bile yok. Toplamadım. Şöyle toplamadım, bir tane kasam yok bro. Şunu da şuraya şöyle koy. Şu aşağı inelim, aşağı inelim, aşağı inelim. Ee, hangisinden yapalım? R altı M R altı diyor. M S I diyor. Dragon, Dragon diyor. Ee, bu güzelmiş bak, bundan yapalım. Pick up the P C. Burada yapalım P C. Bugün bu P C'yi bayağı ilerledim bu arada. Ee, param sınırsız.
Ya da Fire Building böyle Fire, Fire açmadım kaçak acaba. Ya sıkıldım. Normal bilgisayar falan yapmamı istiyorlar çünkü böyle bilgisayar mı yap ya onu bunu yap. Yani istemiyorum yani, ben kendi P C toplamak istiyorum. Fire Building diye bir şey varmış. Oradan istediğim P C toplayabiliyorum mesela. Şöyle bir güzel bir P C toplayalım. Ben ben, ben ne olur ne olmaz bir şey yapacağım gençler. Şu benim bilgisayardan şunun sesini bir kısayım. Ne olur ne olmaz şöyle küçük bir ses olsun arkadan. Heh, O B S'in yaptıklarına bakın. Like'lar luklar. Şöyle. Hmm. Evet, önce anakart. Güzel bir anakart takalım buna. Mesela Motor Boğaz, evet. Gördüğünüz gibi bütün e, lisanslı anakartları görebilirsiniz burada. E, Gigabyte mı, Giga-, Gigabyte'ın bütün tanıdık anakartlarını görebilirsiniz. Biz e, Asus olmadığı için, Asus Prime B dört yüz elli olmadığı için biz burada e, Asus olmadığı için M S I kullanacağız ya da değişik bir şeyler kullanabiliriz. Mesela ne hiç bilmediğim bir anakart N Z X T, e, M S I Gaming Pro falan filan Carbon, bunu kullanalım. M S I Gaming. Bunları şimdi böyle vidalarla sıkacağınız. Tabi yani P C topluyorsanız bunları şey yapacaksınız. Ben de bilgisayarımı temizledim de geldim. Böyle güzelce camını sildim. Video çekiyorum. Ne oldu? Tamam, kapatıp aç. Evet. Anakartı takacağız şu an. Anakartı takalım. <laughs> Allah'ım ya. M S I yazıyor gördüğünüz gibi şurada. Oha. Lan şeyden daha iyi. Crypto Mining Simulator'dan daha iyi çünkü burada detaylarına kadar yapmışlar gördüğünüz gibi. Ama ondan da iyi, iyi diyelim ama kötü olmasın da güzel bir oyun aslında. Ama bunu birinci bölüm ol-, olduğu için webcam'imizin, e, balansı koptu. O yüzden sövmemek için kendimizi, neyse. Belki şimdi aç açmaya çalışayım. Şimdi, e, ne yapacağız? Şunları böyle yapacağız. Bu arada like atmayı ama abone olmayı unutmayın gençler. Böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız like atın. Neyse, e, şimdi buna hangi RAM'lerde takalım? Mesela güzel, mesela ne amına koyayım? Hep mesela mesela. E, grafik kartı diyoruz. Buna güzel bir şey takacağım. R X var. R X beş yüz yetmiş, beş yüz seksen var. beş yüz elli nerede ya? beş yüz elli eklemek istiyor benim. Benim ekle, kendi ekran kartımı eklemek istiyorum. Hayırdır Google? He, internetin yok diyorsun. Tamam tamam. Bakalım. Evet. İnternetimiz şu anlık yok. Kendine gelsin internet.
Az önce sen sekiz C P U kullanarak kodlamaya aşırı yüklenmiş değil mi dedin gerçekten? bin seksen sekiz gigabayt, on bir gigabayt takacağız buna tabi. Ama şey çak, şey bunları çıkartalım. Arkadakileri çıkartalım. Benim de kasamda böyle bir şeyler var. Çok konuştun Zafer diyorsanız haklısınız. Ne bileyim, böyle oyunları kanalda ilk defa çekiyorum. Şöyle. Şunları da önceden çıkartıp P C U takacağız o kadar kasaya. Şöyle de. Tamam. Yani daha fazla böyle kasa masa toplamamızı istiyorsanız bir like atın. Cable, mable, kasa masa onları siktir et. Şimdi ne takıyorduk? Ya ben gigabyte'ına göre takacağım. Ananı paçovenk yapacağım hemen. Aynı benim R X beş yüz elli gibi şu iki bölmeyi illa şey yapacak. Kaplayacak. Çünkü oradan hava alıyor ekran kartları. Dur bakayım. Su, sor şunu amına. <laughs> He, grafik kart. bin seksen üç gigabaytlık ekran kartı ne takım? Peki dört gigabayt zaten. Nerede lan bu? Hadi be, on bir gigabayt altmış. He, altmış dört gigabayt zannettim, direkt onu takacaktım. on bir gigabayt. Ananı ne yapaydım mi? Bu üç, üç yer kaplıyor lan bu. Nasıl bir şey? Nasıl bir fantaziniz var ya abicim? Heh, on bir gigabayt. Şükür taktım. Aa, bu ekran kartına ayrı bir kablo lazım gördüğünüz gibi. P C U takmadığımız için şu anda kablo yok. Şimdi P C U takalım buna, güzel bir P C U. Mesela Corsair'in yedi yüz elli wattlık takalım bakalım. sekiz yüz wattlık var ama siktir et. Cable, mable, şunları şöyle tak. Hop. Ananın amcasıyla çocuğuyla beraber. Bu oyunun böyle cringe versiyonuna da amına koyayım bir kablo takmak bu kadar. <gasps> Bak bak böyle cringe deniyorum işte. Bu arada Ali abi de bir like atarsanız çok sevinirim ya. Burada belki kendi bilgisayarımı da toplayabilirim ama kendi anakartım yok burada. Bu bilgisayar altmış dört gigabayt RAM iyi gider değil mi? Şu, çünkü bu D D R'lar, ben de D D R dört ya, şu ikisi dolu sadece. İkisinde Corsair var. Hepsi dolu değil yani, on altılık iki tane. Ee, şurada iki tane de olsa altmış dört gigabayt RAM'im olur. Oho. Ama o kadar para olmadığı için. Oho. Hadi bakayım. Kabloları bağladık galiba. Şimdi RAM'leri bağlayacağız. İki tane. Buna altmış dört gigabayt RAM takalım. Memory diyoruz. Uy abi ben buna bu hangi lan sekiz gigabayt değil, hepsi on altı gigabayt olacak lan. Lan amcamın çocuğu. Bu ne? He. Mehersine göre mi? Neyse hadi bakalım.
İlla on altı gigabayt taktıracağınız bana anasının amcasıyla çocuğuyla beraber buluştuktan sonra. Vay, on altı şükür on altıyı bulabildik. Buna da A M D Ryzen yedi yakışır da. Benim e- benim e- e- ekran kartı diyor. Abi çok konuştum bir de çok mutluyum. Bu oyunu oynayınca neden böyle bu mutluluk sarıyor beni ya? Çünkü kendi işlemcim var, bir de kendi ekran kartım var ama beş yüz seksen ve beş yüz yetmişler var sadece. <laughs> Ama olarak onları da temiz seviniyorum. Abi ananın paçuvengine bir güzel. Allah'ım ya. İlla bana burada ana bacı girdirttirecekler he. Hmm. Abi çentikler var ya, beni bir gün tabi tampa yapacak. Gerçekten böyle amına koyayım. dört yüz tane D D R'ım var. Bir zor çıkartıyorum. Allah Allah. Ay gıdıklandım bir an. Install. Buna. Ay çentiyenin. Eee, onu bana söyle. Ana ne oluyor bana? Abi de bana ne? Tamam abi, bunu yapmak istiyorsan yap. Ağzının üstüne yapıştırın bak yapmazsan ha. Şük Şükrü ya. Ne Şükrü mü? Tövbe tövbe. Tövbe station beyler. Ağzının üstüne yapıştıracağım bir tane ya. Ulan yapımcı bu çentikleri neden bu kadar araya soktun he şükür. Şükür ya. İşlemcilere bakalım ne varmış buna göre. i üç mü? i yedi mi? i beş mi? What the fuck? i üç buna yer sarmaz. i yedi sekiz bin yedi yüz takak buna bari. Göre de bana Monster Bot'luk oyun bilgisayarı şey yapıyoruz amına koyayım. Şöyle. Şeyini de temel macunu da sürelim. Şunu da takak ki Windows, Windows kuracağız daha. Kaşınma amcamın çocuğu. Böyle bir türkü buldum. Türkü ne amına? Küfür buldum. Ee, Akuyum'dan başka bu, bu küfürü buldum. Mesela amına kodunuz lan demiyoruz. Amcamın çocuğu diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Göte! <laughs> Götüm koy. <laughs> Telefonun üstüne oturmuşum. Google Asistan açılmış. Ödüm koptu amına koyayım. Ay. Götümle telefon açtım. Ay ödüm koptu, Google Asistan da açılmış oradan. Bunların bazı sonuçları şöyle.
Ben şimdi e, webcam açmaya çalışacağım. Gel gel. Şarkısı çok güzel bu arada ya. Çok seviyorum bu şarkısını. Açıldı mı acaba? Çok merak, çok merak ettim şu an. Çok çok merak ettim. Dur. Mesela şuradan Iriun webcam'ı açalım. Açılacak mı? Açıldı. Evet, şöyle bir takıyoruz. Ha, açıldı şükür. Heh. Evet. Devam ediyoruz. Webcam'le webcam'imiz açıldı ama brrr. He, tamam açtım. Şöyle de düzeltelim. Tamam. Bunların bazı sonuçları şöyle diye böyle beni korkuttu Pezo. Bakayım hangisi? Pro dört, Muro dört. Buna güzel bir şey lazım. Benim alamadığım şey. Sıvı soğutma. Ve ben de onu istiyorum abi. Benim soğutmam çok eski. E, Pentium var, E altı bin beş yüzün soğutucusu. Ama üstüne ne yapıştırdım biliyor musunuz? Game Force diye bir şey yapıştırdım. Al sana A M D Ryzen, Ryzen yedinin üstüne güzel bir şey. <laughs> Neyse. Fan tabi tampondu, o yüzden üstüne yapıştırdım öyle şeyler. Hoppa. Abi bakın. Böyle işlemci fanlarını Cable. Oğlum elime dalga mı geçiyor? <laughs> Başka ne taktık? E, takacaktık. E, Source. Ha, evet evet, dur dur artık takacağız. Bak ben de olmayan şeyi takacağım buna. Ben de olmayan bir şey takacağım. Tabii iki dört terabaytlık hard disk takacağım. Çünkü bende yok. Bunda olsun bari. Benimki yüz on gigabaytlık bir S S D ya da H D D de olabilir. Daha bakmadım BIOS'tan. Pek aram yok S S D H D D'den. Taktık bitti bu kadar. Bilgisayar çalıştı mı çalıştı. Benim işim bununla. Power supplies Sip grafik. Bu arada ekran kartını iki tane takabiliyorsunuz. Mesela iki tane bin yetmiş, bin seksen Ti falan takabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum ama direkt bilgisayar yüz F P S'e çıkıyor ama çok laglar giriyor. Kendi bilgisayarımı bile sikiyor yani. Bu, bu bilgisayar sikildi ama benim bilgisayar da sikiliyor. <gasps> Aa, kabloları da değiştirebiliyormuşuz. Wow. Harbiden lan ne kadar güzel bunlar. Soç moç tost mos, evet. Neyse. Evet, cable diyoruz. Bunları takıyoruz. Bakalım bilgisayarımız nasıl oldu? Çok merak ediyorum. Abi umarım güzel olmuştur. bin seksen Ti falan taktık. Bilgisayarda topladık. Kapaktan sonra takarız. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Kapanmadın değil mi? Ha, heh, tamam. Açılıyor M S I. Format atılıyor. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Installing drivers. Drivers'lar indiriliyor. Önce bir F P S'ine bakalım bana kaç F P S alacak. Benim ee, kendi yani kişisel bilgisayarım, kişisel bilgisayarım yani şu bilgisayar. Şu bilgisayar seksen F P S'e çıktı. Yok, elli, elli altı, elli dokuz F P S'e çıktı. Bunda da bin seksen var. Bunda da bin seksen var. Bunda altmış dört gigabayt RAM var. Diğerinde otuz iki ya da altmış dört var. Bilmiyorum şu anlık. Şimdi buna e, üç D Mark indiriyoruz. P C Building Simulator. Severim bu oyunu. Çok seviyorum abi. Bu oyunda bayağı çok zaman geçirdim. Zaten farkında olmuşsunuzdur amına koyayım. Ne kadar çok ileriye gittiğim. Kaşınıyor. Kaşınma. Heh. üç D Mark Adventure inmiş. Şöyle run diyelim. Evet, burada yirmi altı F P S alıyor. Benim bir, benim şu kendim topladığım, e, sistem yirmi sekiz F P S alıyor burada. Yani iyi yani, kötü değil yani, yirmi altı F P S de iyidir ama. Bu arada o değil, benim bilgisayarıma da yansıyor. Benim bilgisayarımla o bilgisayar ne aramı var amına koyayım. O bilgisayarda altmış dört gigabayt var, bende otuz iki gigabayt. İkimizinki de çakışıyor galiba. Evet, burada elli dokuz altmış F P S alıyor. Ananı sikeyim. Benimki burada elli altı F P S alıyor. İyi bence, çok da iyi amına koyayım. Bakın. Bir tane karı geliyor. Benimkine de birazdan bakacağız. Yani benim kişisel şu bilgisayarıma. Ona bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Benim bilgisayarım mı yoksa bu bilgisayar mı? Kendi şimdi topladığımız bilgisayar mı? Burada elli iki F P S alıyor. Burada benimki elli sekiz F P S alıyor. Kendi topladığım yani. Kendime topladığım, kendi kişisel bilgisayarım yani. Kendim topla... Konuşamıyorum. Bugün çok mutluyum abi. Nedense yani tatile yaklaşınca benim böyle bir sevincim tutuyor. Ama tatil bitince de böyle durgunluklar başlıyor. Böyle bir aya başlıyor. <laughs> on beş gün tatil bitiyor diye bir aya başladım ama. İçki içtim ama. Benimki dokuz bin iki burada. Bakalım benimki hangi performansı çıkaracak, şöyle bir bakalım. üç D Mark bakalım. Bakın gördüğünüz gibi benimki yirmi sekiz F P S alıyor burada. Şöyle de bakın.
Şarkıyı çok sevdim. Tek bu şarkıyı da dinliyorum. Çünkü bu şarkı çok dinlendirici bir şarkı. Böyle beyni böyle her o olasılıkta etkileyen güzel bir şarkı bu. Değil mi canım benim? <laughs> Abi mikrofonu da sevmezsin diyenleri duyar gibiyim ama çok seviyorum abi. Bu, bu kulaklıkla aramda bir bağ var. Benimki, aa benimki de alıyormuş lan elli dokuz F P S, elli, yani o kadar da kötü değil benimki. Hiç kötü amına koyayım, hiç kötü değil bu. Şu an bu bilgisayarda, yani şu an test ettiğimiz bilgisayarda A M D Ryzen yedi var. Yani benim C P, C P U'm, yani C P U'm, G P U'm var. Gördüğünüz gibi laglar, e, çok normal. Oyunda bile lag giriyor. Gördüğünüz gibi A M D Ryzen yedi kullanıcılarına sesleniyorum. iki bin yedi yüz var. Göstereceğim size de. Bunda da, aa, bunda elli üç F P S alıyor. Diğerinde elli bir F P S mi? elli iki, elli üç, dört kaç F P S? Ama benimki güzel. Benimki güzel şimdi. Ben ona bir laf ettim Erik kardeşim. Bak on iki dakika olmuş. on üç dakika. Ama abi bak Uncharted dört indirdim. Tamam, indiriyordum. Oyun otuz yedi gigabayt falan istiyor. Tamam oldu tamam. E T S iki sildim bunun için. Sildim. İndirdim. üç saat bekledim. Ve kurulumda altmış yedi gigabayt istedi. G T A beşten çok am... Yok lan, G T A beş ondan daha çok, yetmiş gigabayt istedi. Neyse şöyle çıkalım. Bilgisayarı kapatalım. Bilgisayar dinlensin birazcık. Şu bilgisayarımız var. Şu bilgisayarımız var. Gördüğünüz gibi. Şu bilgisayarda bin altmış var. Bu bilgisayar dört F P S alıyor amına koyayım. Size de birazdan göstereceğim. Anakartı kötü bunun galiba. O altmış dört gigabayt RAM'i var. Yok, otuz iki gigabayt RAM'i var bilgisayarın. Şöyle bakalım. Bakın. Burada yirmi altı ay bu, ben bunu birazcık iyileştirdim, öyle hatırlıyorum. İyileştirdim diye hatırlıyorum. Mesela RAM'ini iyileştirdim. Ee, buna A M D Ryzen üç taktım. Ryzen yedi tabi tampon gibi dur. Hep Ryzen yedi Ryzen yedi olmaz. Ryzen beş, Ryzen dört de var. Ryzen üç de var. Ryzen dokuz bile. Bu oyunda Ryzen dokuz var mı bilmiyorum. Ama i dokuz olmadığına göre Ryzen dokuzda yoktur. Oyunda tabi, gerçek hayatta var. Aa evet, burada yirmi iki F P S alıyor. Bu, bu bilgisayar eh iştelik bir bilgisayar. Yani Uncharted dört gibi oyunu bakın. Uncharted dört burası sanki. Çok tatlı değil mi Uncharted? Tabi bu bilgisayar tabi tamam, bunu kapat bu bilgisayarı. Ama bu bilgisayar çok güzel. Bu bilgisayarı güzel topladık. Bu bilgisayar kapaklarını takalım. Kapaklarını takalım şöyle. Mesela şu yan paneli takalım. Uy, bunun böyle efekti mi varmış? Güzel bir bilgisayar o zaman. Güzelmiş lan. İşi gücü bırakıp bu oyunu oynamak istemiyorum. Ben isterim abi. Kendime güzel P C'ler toplamayı seviyorum abi. Kendi bilgisayarımı burada görmek güzel. Bir onur verici. Buraya bakınca niye O B S sikiliyor? Evet, burada da videomuzu bitirelim. Bu kadar da bilgisayar toplama. Görüşürüz. Bir